Atatürk'e hakaret mukadderatımıza da husumettir. Allah için söyleyiniz. Atatürk'e dil uzatanlar daha iyi Müslüman olduklarını mı sanıyorlar? Atatürk'e en ağır sözleri reva görenler Türk milletinin ruhunu okşadıklarını mı düşünüyorlar? Ey kendini bilmez akılsızlar! Atatürk'ümüzden ne istiyorsunuz? O tarih sahnesine çıkmasaydı, Türklüğün kıvancı, İslam'ın bekçisi olmasaydı, doğduğunuzda kulağınıza ezan mı okunur yoksa bir kilise vaftizm ettirirdiniz?
Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa, askerin milletin bayrağınla çok yaşa. Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa, askerin milletin bayrağınla çok yaşa. Arş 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 ileri ileri, arş ileri, marş ileri, dönmez geri Türk'ün askeri. Hey sağdan sola, soldan sağa.